Daha başkası girecek mi yayına acaba? elli kişi var odada. Çok kötü.
Dın dın dın.
Çok kötü.
Abi çok iyi bu arada.
Aa!
Baştan aç bakayım.
Tekrar veriyorum.
Çok kötü.
Niye ya, ben bunu alert yapacaktım
Bayağı iyi oldu bu arada.
Şaka yapıyorum.
abi.
Ya bırak sen ne bayağı bayağı kendi sesin var diyor orada. Hayır şeyi kötü. Dın dın dın. Çok standart.
E işte o böyle şey disco müziği abi.
Bak mesela o, a, arkadan attırmışsın ya şeyi mesela dipten falan. Onlar çok güzel.
Eyvallah abi. Nasıl ama prodüktörlük yeteneklerime bakın.
Sen daha, da, daha önceden kullandın mı sen bu programı?
Yok abi, bir gecede öğrendim hepsini.
Ya sen nasıl akıllı bir çocuksun ya. Hem toksik hem akıllısın ya.
Arkadaşıma yap arkadaşıma yaptırmadım kesinlikle abi.
Bunu peki peki bunu yapıp neyi amaçlıyorsunuz?
Ne alakası var onun?
Abi işte alert, abone alerti mesela şu an bu benim için.
Hiç öyle takılıyoruz abi.
Vay, kendi alertini yapıyor abi, ekibe bak ya.
<laughs> Aynen öyle.
Abi duyuruyu geçsene ya.
Ne duyurusu?
Şey işte neydi? Geçtim ya da.
Ha iş, bana bakın. <laughs> Dur. After Effects bilen, sağdan soldan çalmadan kendi tasarım e, zekasını ve görsel yeteneklerini kullanabilen After Effects'çiler arıyoruz. Discord'un duyurular kısmında iletişim bilgileri var. Ya ben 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 ben.
Chat'e de atayım mı?
Chat'e de at. Ama böyle yalandan değil. Bir de lütfen maillerinize spam yapmayın. Ee, ayrıyetten de portfolyo yollayın. Portfolyo yollamadan adam yazmış, bu kadar mail yazmış. Ee, işte ben şöyleyim böyleyim falan. E, portfolyo yok. Yapmadım daha hiç. Animasyon yapabilen After Effects ve bu konuda gerçekten deneyimli, tecrübeli olan kişileri ikimize almak istiyoruz. Bir tane After Effects'çimiz yok ya. Biliyordum da unuttum. Ha, o kafada var bir sürü kişi ya. Abi yaklaşık olarak üç buçuk senedir oyun yapımıyla ilgileniyorum. üç D modelleme biliyorum. Bir yollamış amına koyayım Minecraft gibi bir görüntü.
Minecraft kötü mü abi?
Kötü tabii ki de yani. Mantığı kötü. Aradığımız şey o değil. Kare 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 her şey. Ya bak kuruk leblebinin olayı farklı ama. Mesela örnek örnek bir tane dur. Biz az önce bir örnek üzerine konuşuyorduk. Neredeydi o? Örnek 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 örnek.
Bayağı örnek var. Dolu. Her yer örnek.
<laughs>
Hiç örnek örnek yokmuş arkadaşlar yani. <laughs> Göstermeye değecek bir örnek.
Ya böyle işte şey mesela ekrana püf diye çıkacak birden, ne bileyim böyle camı kırıyormuş gibi.
Ya mesela ne bileyim böyle atıyorum benim logomu düşün. Taçsız sallıyorum. Ya siktir et tacı amına koyayım. Detay veriyorum ya da kılıçsız. O kılıç böyle logonun götüne girecek. <laughs> Gözleri ışık saçacak böyle bir anda gibi.
Burada bir örnek attım. Bunun yapabilecek birisi olması lazım mesela.
Bakayım.
Başını.
Oha lan bu, bu, bu başka bir şey oğlum. Böyle bir şey istemiyoruz arkadaşlar ya.
Yapıyorlar niye?
Bu kadar <laughs> profesyonel istemiyoruz yani.
Bu yapılır abi.
O Minecraft introsu. <laughs>
<laughs> Oğlum bunları yapan insanlar gerçek yetenekler işte.
Daha bu kolay bir şey değil gibi geliyor. Sinematik intro. Ya işte neyse After Effects, Effects, After Effects Haki. Bir adam, bir kişi, birilerini arıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eğer böyle yeteneğini göstermek isteyen, e, ben sıkılıyorum, yetenekliyim, işinize yararım diyen varsa seve seve kapımız açık. Para var mı abi? Bakarız kardeşim. Tabii ki de köle aramıyoruz yani. Eğer o kalitede yapıyorsa bir şeyler tabii ki de destek olmak isteriz. Arsa köpek gibi çalışıyormuş millet, yarına kadar öğreniyormuş her şeyi. Maile, maillere ben bakmıyorum. Bana o yüzden Elraenn abi sana bilmem ne falan. Maillere ben bakmıyorum oğlum. Bir de onlara mı bakayım? Nasıl yetişeyim onlara ya? Her sabah yeniledim mi iki yüz elli bin tane mail geliyor oraya. Abi memem yok yollar mısın? Abi ekran kartımın üstüne tükürük düştü yollar mısın? Abi kasa yollar mısın? Abi çok önemli bir şey var bana hayat memat meselesi lütfen bak lütfen bak lütfen bak lütfen bak. Abi bana sadece üç bin doksan lazım. Gibi gibi mailler. Egemen'cim Allah kolaylık versin. Ha, Egemen yokmuş. Dur sesi kapattım yine geleceğim. Valaska yapamıyorum. Abi Valaska editçi, ed- editörlerimiz var ama bu farklı bir şey. <clears throat> Burada animasyon yaratabilmesi lazım. Link gönderir misiniz? Başvurayım. Şey, e, Discord'da var, duyurularda. Merhaba. Beni özledin mi? Bu sefer ekibin köprücük kemiğini öpmeye geldim. Akan'ın göbüşünden öpeceğim ama. Köprücük kemiği üç lira yollamış. Hatırlıyorum lan seni. Sapık. Hepimizi öpüyordun bir ara. Seviliyorsun abim, yayınlar. Twitch'ten kesitler. Leo Berkgür beş lira yollamış, eyvallah. Niha Oğulcan üç lira yollamış. Abi geçen seni gördüm de paçandan taşakların sarkıyordu. <laughs> Kafayı yiyeceğim ya. <laughs> Hayal ettim birini öyle ya. Her adım attığımda böyle bir ileri bir geri. <laughs> İşte böyle bir... Böyle, beni böyle seviyorlar. Şu telefonu bir... Lan sus! Sikik!
Mal ya. Sabahtan beri. Tukan abi bu, bunu okuyorsan ananın bip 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 kim horus zengin bilmem ne diye iki bin beş yüz tane mesaj atmış küfür. Siktim belanı dedim. Abi benim kuzenim sana sövmüş. Pardon Allah belamı versin al. Bıktım ya. Street lan. sekiz yaşındaki çocuklar anamıza babamıza sövüyor ya. <laughs> Allah Allah. Ya yok dava neyini açacağım bunu davamını? Çocuk daha vitamin. Herifin daha uzuvları olmamış.